Yenge, hangine salata söyle bakalım.
Şuna salata herhalde.
Ana, ufak gözün gene salata.
Heh. Birine pilav.
Heh, yeter mi bu kadar?
Hele bir tas.
Şuna pilav. Bir de çok. Aç kalmasın.
Tamam, tamam, Evet.
Bu kadar mı?
Ana, sen bir kişi yedin anacığım bunu. Hadi.
Pazarda bal var gelinim, pazarda bal var. Sende bir hal var gelinim, sende bir hal var. Ağana yalvar gelinim, paşana yalvar gelinim. Ah deyle de gelin gelmeye kıymatlı gelin. Gelinim, güzelim, kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Gelinim, güzelim, kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Pazarın üstü gelinim, pazarın üstü.
Yolda yollarında kaldım yalnız.